Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Survivor'a konu olmuş bir olay hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce bildiğiniz gibi Survivor'da tabii ki en çok dikkat çeken olaylar son zamanlarda yaşananlardı. Özellikle Nagihan hakkında bazı olaylar da yaşanmaya devam ediyor. Ve T F F'den ve kendi Atletizm Kurulu'ndan da bazı açıklamalar gelmiş zaten, onunla ilgili detayları diğer videolarda da aktardık. Öncelikle sizin şampiyonluk adayınız kim? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Aynı şekilde videomuzun like butonuna, yani beğenme butonuna tıklayarak da sayımızı gösterebilir. Daha fazla insana da ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Videomuza geçecek olursak da dediğimiz gibi bu olayların arkasından tabii ki farklı bir sebep çıkmış ve gerekli açıklamalar Atletizm Kurulu tarafından gelmiş. Kendisinin herhangi bir şekilde kayda geçmiş böyle bir durumla karşı karşıya kalmadığı ve rekorlarının da tamamen kendi vücut ve kendi direnciyle yapıldığı söylenmiş. Yapılan bu çirkin iftiranın da kınandığını açıklamışlar. Sporcularına yapılan bu şeyin de tabii ki kayıtsız kalmaması gerektiğini dile getirmişler. Aynı şekilde Acun Ilıcalı da zaten bu konuyla ilgili sert bir uyarı yapmıştı. Kulaktan duyma bir şeyi bu şekilde ekranlar karşısında söyleyip zan altında bırakmanın da tabii ki bir yaptırımı olacağını biliyoruz. Şu an gerçekten çok büyük bir yaptırımla karşı karşıya. Hikmet'in zaten daha öncesinden de aslında biraz sıkıntılı bir süreç geçirdiği için şu an diskalifiye olması söz konusu. Süreç nasıl ilerleyecek bilmiyoruz ama bu sefer gerçekten kurtulamayacak gibi gözüküyor. Şimdilik hepiniz kendinize iyi bakın. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.